Evet, ben ne yapıyorum? Ben kuaföre geldim. Sakallarımı kestireceğim. Evet. Gidiyor. Giriyoruz.
Ver makine, ver makine, ver makine, ver makine, ver makine, ver makine.
Heyecana bak. Heyecana bak.
Şu makineyi versene oğlum siyah.
Aleyküm selam der abi adam.
Ben hızlı ve öfkeliyim.
Niye böyle heyecan yaptın ki?
Hızlı ve öfkeliyim ben.
Ben öyle miyim acaba? Çok merak ediyorum. Bugün bir otursaydım ya. Bir çay içseydik, bir şey yapsaydık, bir alıştırsaydın.
Abi sen nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Ben boş adam mıyım?
Hoş değil. Hayır da hoş değil ya.
Hadi hemen abi. Bak 8 dakika sonra müşterim var.
Adam yoğun. Adam yoğun.
Ne yapacağız? Sakal mı saç mı? Söylesene bana.
Sakalı kesiyoruz, bıyık bırakıyoruz. Üçe vuracağız ama sakalı.
Tamam abi bu üç.
Ya bak dur abi, çok korkuyorum ya. Niye öyle yapıyorsun ki sen hemen? Nasıl bir acelem varmış? Şunu bir yere koyalım.
Abi birbirimizi tatminkarlaştıracak mıyız?
Tamam da şunu bir yere koyalım ya. Gülmezsek şimdi. <laughs> Of, çok çok korkuyorum. Saçı da keseceğiz ama istiyorum evet.
Abi sen de her şeyi istiyorsun.
Boş vaktim varsa sonra geleyim.
Yasak. Sakal için sakalı kesebilirim. Saçını sonra keseyim. Harbiden gidiyor bak.
Sakal nasıl kesilir? Anlatmak ister misin arkadaşlara?
Ben de star olacak mıyım?
Sen zaten starsın. Sen zaten starsın ama haberin yok.
Bak.
Oh. Niye yanlış yaptım ben?
İki kadeh viski ısmarlayacaktım mekanda. Bir dışarı çık da gel o zaman sen.
Oh, ben bir sigara içip geleyim mi ya?
Sen de konsantrasyon olarak mekana hazırlan.
Olur, olur, olur. Of. Hazırlanayım öyle geleyim ben.
Çeksin abi bizi çeksin. 3 mü? Abi sana bir şey söyleyeyim. Direkt bir bence.
Bilmiyorum.
Niye ön plana çıkaracaksak bir.
Ne? Sen ilk sakal mı?
Evet. Keyif alıyoruz. 15 yıldır bunu bekliyoruz.
Bıyıklar kalıyor. Bıyığı bırakıyoruz, üçe vuruyoruz. Vur vuracaksan artık sen de. Yapacak mısın artık?
Sen bizim Onur'u tanıyor musun?
Görmüyorum. Köymen mi? Ya gerçekten.
Ha? Tarihe geçer misin lütfen? Lütfen.
Onu yapmayayım ben ya.
Köymen gel.
Sen yap ama.
Gel.
Seni bekliyoruz, bu anı bekliyoruz.
Gel.
Abi ciddi misin?
Ciddiyim abi.
Tut.
Yapın.
Çeneyi kesme şurayı.
Tamam. O zaman
Hazır mıyız?
saçımızı düzeltiyoruz.
Hazır.
Abi kesiyorum.
Çeneyi kesme. Çenem nerede acaba benim? Kes.
Tamam abi, bu rahatlığa hazır mısın?
Kes. Kes. Kes.
Bas bas, parmak boğumlarına baskı.
Aa.
Abdullah bir tane de şey getirsene, nargileden bir jelatin getirsene.
Aa. Aa. Aa.
Bu kadar. Kandırdım seni.
Ne diyorsun ya?
Kandırdım seni.
Ne diyorsun, bu muydu?
Evet.
Hoş bir şey mi şimdi yaptığımız?
Onurcuğum seni alayım hemen böyle.
Aslında hiç fena olmadı ya.
Ya da şöyle alayım Onurcuğum seni.
Aa.
Orası kirli.
Abi boş. Yok şu anda hiçbir şey yok.
Sizi tanımıyoruz.
Özelliğim kalmadı şu anda benim.
Şu anda sizi tanımıyoruz. Şeyler...
Özelliğim yok. Sen ya beni inanılmaz aşağıladın şu anda sen. Sen değil sen.
Bir saatin.
Sakal.
Ama bak bu kadar tesadüf olur mu?
Abi olmaz işte, olmaz, olmamalıydı. Aa, atıyor falan.
Pakistanlılara benzedim.
Pis pis konuşma. Ha, bir o olmamıştım zaten. Ne söyleyeyim, 3 sene boyunca büyüttüm, besledim, baktım, yetiştirdim.
Bir şeyler söyle.
Bir saniyede kestiniz ya haşırt diye. En son aklıma gelecek adam ya. Köymenlerin küçüğü. Yakışıklı kızlar eklesin.
Daha farklı cümle istiyorum.
Onur Köymen. Sakalı 3 numara kesiyorsun, bıyığı bırakıyoruz ya.
Yeter mi?
Yeter herhalde.
Oradan da mı çekiyorsun yine? Yapma ya.
Abi birazdan arayayım mı seni? Çok zor durumdayım şu anda. Bay bay.
Bileyim ya.
Söyle.
Bıyıksızlığa ayrılacaksın.
Yok yok, bıyık bıyık. O kadar radikal bir karar almaya henüz alışık değilim. Hazır yerine. Şeyler istemez miydin
Memleket evet.
Ama şurada hiç zaman. Küçücük kaldı, öyle oldu ya. Diyorum şu an. Ne söyleyeyim ben. Ama çok
Yüzünü yıkarken bir şey yapayım. Uzun zamandır yüzünü yıkamıyorsun herhalde sen.
ya
Sen iki defa yüzünü yıka bence. <laughs> İki şampuan yap.
derime şu anda köpük değiyor, bir şey oluyor. Çok garip. Anlatamam ya şu duyguyu şu anda sana.
Harbiden ben rahatladım ben. Şaka maka bir yana.
Ya şu anda gerçekten şu duyguyu anlatamam yani sana. Biraz böyleyim ya, biraz böyle takılacağım.
He, bıyığı biraz şey yapayım, kendine getireyim ben.
Biraz Abdullah ne yapıyorsun Abdullah? Yıllardır olmayan şey oluyor şu anda ya. Aa. Sakalım durabilir.
Oo. Bir yanak kaldı. Burada tamam.
O bu nasıl güzel bir duyguymuş ya. Böyle.
Damat kurutma işte bir olmuş. Hoca üzerine beyefendi şey.
Nasıl güzel bir duyguymuş bu ya. Şaşın bakıyorum ben. Acaba.
Evet.
Ya niye öyle bakıyorsun bana ya?
Hayranlıkla bakıyorum.
Tuğrul, her şey çok garip şu anda. Tuğrul, Tuğrul. Zeki Müren de bizi görecek mi? Kemal Tuğrul Sümer. Ya. Şey. Yine bu ya. Bitti. Bakayım. Bence oldum. Eline sağlık. Sanatçı, sanatçı. Bakın neyden ne çıkarttı. Sanatçı ya bu adam. Gelin bu adam. Şimdi ücreti de çekeyim de ondan sonra vazgeçin. Sendeyim.
100 dolar. Var mı ya?
Sakalımı kesmeye para alıyor adam ya.
Saçları yıkay.
Bu şerefe nail oldu adam ama hala para alıyor ya sakaldan. Anlamıyorum.
Buyurun.
Bugün ya inanılmaz bir adam.
Borcunu da kaydettim. Manzara eşliğinde.
O viski söz ya, o viski.
Manzara eşliğinde.
Sen gel mekana, o viski kolay.
Tamam.
İyi günler. Hadi kolay gelsin. Ya ben böyle bir adam oldum. Arabamıza binelim ve gidelim. Of, her şey şu anda çok zor, çok zor, çok zor. Çok çok tatlıyım lan. Saç sakal böyle kesilir. Bölümümüzün sonuna geldik. Bu kadar. Gidiyorum ben.